Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gazze'de 2 yıldır tarifsiz acılar yaşanıyor. Evlerimiz yıkıldı, sevdiklerimizi kaybettik. Çocuklarımız açlık ve susuzlukla, hastalıklarla mücadele ediyor. Her gün kadın, çocuk, yaşlı demeden yüzlerce masum insan bombalar altında can veriyor. Bu zor günlerde yanımızda olan, dualarıyla, yardımlarıyla, sevgisiyle bize umut olan Türkiye Diyanet Vakfı'na ve özellikle Ankara Şubesi'ne gönülden teşekkür ediyoruz. Savaşın ilk günlerinden bu yana sıcak yemek, ekmek ve temiz içme suyu dağıtmalarıyla yüz binlerce mazluma nefes oldunuz. Çadırlarda, yıkıntıların arasında hayata tutunmaya çalışan kardeşlerimize umut taşıdınız. Destekleriyle bu iyilik seferberliğine katılan tüm görevlilere, gönüllülere ve hayırsever kardeşlerimize biz de dualarımızla cevap veriyoruz. Rabbimiz sizlerden razı olsun. Yaptığınız tüm iyilikleri kat kat mükafatlandırsın. Gazze halkı adına sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tüm Türkiye ve özellikle Ankara'ya selamlarımızla. Allah emanet olun.